I'm starting the cleanup.
Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kargolarımı açarak selam vermek istedim. Çünkü çok fazla işimiz var ve vaktimiz biraz az. Bugün biraz çamaşır işlerim var. Makineye birkaç e, çamaşır atacağız. Daha sonrasında mutfağa girip hem yemek hem de tatlı videosu çekmek istiyorum. Sizinle iki güzel tarif paylaşmak istiyorum. Hemen kargolarımı açalım. Daha sonrasında mutfağa geçelim. Bu kargoda saç kurutma makinemiz var arkadaşlar. Bir süre önce kullandığımız makine bozuldu ve ben de yeni bir ürün arayışına girdim. Bu sırada Trendyol'da e, kuaförlerin de kullandığı bir saç kurutma makinesi buldum ve onu sipariş ettim. Burada da Mudo'dan arkadaşlarımla birlikte söylediğimiz bir su seti var. Açtığımda birçoğunuza tanıdık gelecektir. Çok tatlı ve güzel bir ürün. Hemen paketleri açayım, nasıl gelmişler bakalım.
İki kargom da tam beklediğim gibi geldi. Mudo'nun bu su seti gerçekten çok şık. Biz dediğim gibi arkadaşlarımla birlikte aldık. Zaten birçok kişinin severek kullandığı bir ürün. Instagram'da vesaire de çok fazla görüyorsunuzdur. Hem böyle retro bir havası var hem de modern bir görüntüsü var. Bunun kapaklı oluşu da çok iyi. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Rengi vesaire çok güzel zaten. Bir de bunun yeşil rengi var diye biliyorum. Ona da bakabilirsiniz. Bu makine de gayet profesyonel görünüyor denildiği gibi. Ağırlığı vesaire çok böyle güven veriyor ilk etapta. Tabii kullandıkça e, bu ürün nasıl olduğunu daha iyi yorumlayabilirim size. Ama kablosu vesaire de şöyle gayet kalın ve sağlam görünüyor. Dediğim gibi kullandıkça iyi veya kötü yorumlarımı güncellerim. Kargolar bu kadardı arkadaşlar. Şimdi hemen mutfağa geçelim ve tariflerimizi yapmaya başlayalım. Hemen mutfağa geçtim. Tatlıyla başlayacağım tarifleri yapmaya. Bugün tatlı olarak profiterol yapacağız. Ben bu tatlıyı çok seviyorum. Annem de evde çok sık yapardı. Ben de gayet güzel yaptığıma inanıyorum. Bakalım nasıl olacak bugün. Böyle söyledim. Umarım videoda kötü bir sonla karşılaşmayız. Hemen malzemeleri size söyleyeyim. Burada bir litre süt var ama bunun iki buçuk su bardağı kadarını kullanacağım. bir buçuk çay bardağı toz şeker kullanacağım. üç yemek kaşığı un kullanacağım. bir yumurta ve piştikten sonra da bir paket vanilin ve birazcık tereyağı veya margarin atacağım içine. Bu şekilde kremasını yapacağım. Bir saat kadar soğuması için dolaba kaldıracağım. Biraz da bu yüzden kremasını yapmakla başlıyorum. Daha sonra hamurunu yapacağız. Hemen şimdi krema malzemelerini tencereye alayım. Malzemeleri şöyle ekledim arkadaşlar. Bunu ocağa alıyorum. Pişmesine yakın e, vanilyasını ve margarinini ekleyeceğim. Kremayı şimdi ocağa aldım. Bunun püf noktası topak topak olmaması için olabildiğince sık karıştırmanız.
Krema şöyle epey koyulaştı. Birazdan pişecek. Ben şimdi bu aşamada vanilyasını ve margarinini ekliyorum. Şöyle bir parça margarin. Dediğim gibi siz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ben ağır hayvansal tadı olan ürünleri çok sevmediğim için genellikle bu tarz tariflerde margarin tercih ediyorum. Şöyle bir pakette vanilyamı ekliyorum. Ve biraz daha karıştırıp pişirerek e, soğuması için buzdolabına alacağım. Dediğim gibi bir saat kadar soğuma süresi olacak. Pişme süresinde sürekli karıştırdığım için çok fazla topaklanma sorunu yaşamadım ama birazcık oldu. Bu kadar da olur zaten. Şu anda krema o kadar güzel kokuyor ki keşke kokusunu alabilseniz. Ee, bu arada bu benim klasik muhallebi tarifim aslında. Bunu pek çok tarifte kullanabilirsiniz. İşte pasta kreması olarak kullanabilirsiniz. Hani ara krema olarak kullanabilirsiniz. Ne bileyim başka tatlılarda da, bisküvili pastalarda vesaire de kullanabilirsiniz. Çok kurtarıcı ve kolay bir tarif ve çok az malzemesi var zaten. Gördüğünüz gibi gitgide koyulaşıyor. Biraz altını açacağım. Kıvam olarak piştiğini nasıl anlayacağım vesaire gibi korkularınız varsa, ki ilk yemek yapmaya başladığımda bana çok fazla oluyordu. İşte tariflerde diyorlar ama onları yemek yapmayı bilmeyen insan çok fazla anlamıyor. İşte katılaşınca diyor ama ne kadar katılaşacak? Ya da işte aldığı kadar un diyor ama ne kadar alacak? Bunu yemek yaptıkça, tatlı yaptıkça, yani mutfakta vakit, vakit geçirdikçe zaten siz kendiliğinden anlıyorsunuz zamanla. Ama ilk zamanlar olanlar için şimdi e, profiterolün içi akışkan biliyorsunuz. Çok sıvı olmayacak ama çok katı da olmayacak. Birazcık akışkan bir dokusu olacak. Oradan yola çıkarak siz kıvamına karar verebilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım o tariflerdeki yuvarlak sözler <laughs> söyleyen kişiler gibi olmam. Gerçekten bilmeyen için en basit şeyler bile çok zor olabiliyor. Ben de bunları yaşadım ama zamanla birçok şey mutfakta oturuyor. Bazıları çok daha ım, tecrübeli oluyor, elinin lezzeti oluyor, işte mutfak bilgisi oluyor vesaire. Ee, ama ben üniversite okuduğum için orada da yapıyorduk. Yani mutfakta vakit geçiriyorduk ev arkadaşlarımla birlikte. Birazcık o zamanlardan hakimiyetim vardı ama tam anlamıyla böyle ım, biraz daha profesyonelliğe ulaşmam evlendikten sonra oldu. Evde yemek yemeye çalıştıkça vesaire vakit geçirdikçe mutfağa da giriyorsunuz otomatik olarak ve e, mükemmel yemek yapamasanız da ilk zamanlardaki işte korkularınız vesaire gidiyor, öyle söyleyeyim size. Bakın daha da katılaştı. Dibinin de tutmamasına dikkat edin bu arada. Dibi tutarsa birazcık yanık bir tat olacaktır. O da tatlının genel güzel tadını bozar.
Ben şimdi kremanın altını kapattım. Kremamız hazır. Böyle gayet güzel, kıvamı iyi olan bir krema elde ettim. Şimdi bunu birazcık oda sıcaklığında soğutup daha sonra tam anlamıyla soğuması için buzdolabına alacağım. Sıcak sıcak buzdolabına koymayın. Buzdolabına zarar verdiği söyleniyor. Üzerinde kabuk tutmaması için ara ara karıştırın soğurken. Çünkü böyle e, güzel olmayan bir kalıp oluşacak üzerinde. Ara ara karıştırın. Oda sıcaklığında soğuttuktan sonra buzdolabına kaldırın. Şimdi kremayı soğuması için kenara aldım. Birazdan buzdolabına kaldıracağım. O sırada hamurunu yapalım. Hamuru için yarım paket margarin, bir su bardağı su, bir su bardağı un ve üç adet yumurta gerekiyor. Yumurtaların oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Tarife başlamadan bir süre önce buzdolabından çıkarın ki oda sıcaklığına gelmiş olsun. Şimdi bu hamurdaki bir püf noktası var arkadaşlar. Onu yaparken tekrar anlatacağım ama buradaki hamurdaki asıl olay bu üç yumurtayı hamura teker teker yedirmek. O nedenle öncelikle tenceremi ocağa alayım. Püf noktasıyla birlikte hamurumuzu yapalım. İlk olarak yarım paket margarin ve bir su bardağı suyu tencereme aldım ve karıştırarak gördüğünüz gibi kaynatıyorum arkadaşlar. Daha sonra e, bu kaynayınca üzerine unu ekleyeceğiz ve sürekli karıştırarak hamurumuzun ilk aşamasını tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi margarin suda eridi ve kaynamaya başladı. Hemen bu aşamada unumu ekliyorum. Topak olmaması için yine ve dibi tutmaması için sürekli karıştıracağız. Altını şöyle kısayım. Bunun da ocaktan almamız gerektiğini anlayacağımız aşama dibe yapışmaya başlaması. O yüzden şöyle altını kontrol edin. İyice katılaştığını, dibe yapışmaya başladığını gördüğünüzde hemen soğuması için kenara alın. Bunu da on beş dakika soğutup daha sonra yumurtalarını kıracağız. Benim hamurum pişti. Tam güzel bir kıvam aldı. Bunu kenara bırakacağım. on beş dakika süre tutun siz de yaparken. on beş dakika sonra teker teker yumurtalarını ekleyip yedireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hamur soğudu. Püf noktasının, asıl hamurun önemli olan noktasına geldik. Dediğim gibi yumurtaları tek tek kırıp hamura yedirmemiz bu aşamada çok çok önemli. Ben şimdi başlıyorum. Şimdi bir tanesini kırdım arkadaşlar. Hemen onu yediriyorum. İlk yumurtamı hamura güzelce yedirdim. Şimdi ikinci yumurtamı ekliyorum.
İkinci yumurtayı da hamura güzelce yedirdim. Tuhaf bir şekilde arkadaşlar çok güzel özdeşleşiyor yumurtayla. İlk kırdığınızda böyle yani hamur çok cıvık olmuş gibi geliyor ama asla öyle değil. Bakın iki yumurta kırılmış hali bu. Şimdi üçüncü yumurtayı ekliyorum. Yine bunu da güzelce hamuruma yediriyorum. Bu arada özünde mutfağı çok sevmem arkadaşlar. Yani temizliği daha çok seviyorum. Mutfakla pek fazla aram yok ama e, yemeklerimi, tatlılarımı yiyen arkadaşlarım genellikle el lezzetimin olduğunu söylerler. Yaptığım şeyleri beğenirler. Ama ben çok gönüllü <laughs> olarak e, mutfakta vakit geçirmeyi sevmiyorum. Dediğim gibi daha çok düzen ve temizlik işleri e, beni daha mutlu ediyor. Onlarla uğraşmaktan daha çok keyif alıyorum. Tabii hepsinin temelinde ev işinden çok <laughs> hoşlanmıyorum. Ee, çalışmayı daha çok seviyorum ya da içerik üretmeyi daha çok seviyorum. Ama bunlar da hayatın bir parçası. Hepimiz yapıyoruz yani sevsek de sevmesek de. Ama bir tercihim olsaydı e, mutfağa hiç hiç girmemeyi isterdim. Ama yaparken de keyif alıyorum. Bu da <laughs> ayrı bir konu. Böyle yedirmeyi, içirmeyi, güzel sofralar kurmayı özellikle arkadaşlarımla, dostlarımla çok çok severim. Üniversite yıllarında da böyle bir arada sık sık yemekler yerdik. Güzel bir evimiz vardı. Orada arkadaşlarımızı ağırlardık. Ben de arada bir şeyler yapardım. Arkadaşlarım da bir şeyler yapardı. O şekilde güzel anılarımız, güzel vakitlerimiz olmuştu. Bakın böyle bayağı özdeşleşiyor yani. Bu nasıl oluyor ben de anlamıyorum ama o cıvık hamur bir anda böyle toparlanıyor. Ben bunu biraz daha yedirip hemen geliyorum. Şöyle hamurum sorunsuz şekilde oluştu. Bir problem çıkacak diye çok korkuyorum bu tarz şeylerde. Normalde yapıyorum bunları ama böyle çekerken bir aksilik olursa gerçekten üzülürüm. Şöyle ama hamurum çok güzel oldu. Hemen bunu kenara alıyorum. Hemen hazırladığım fırın tepsimi aldım ve geldim. Geçenki videomdan e, bilen arkadaşlarım bu mini pişirme kağıdını aldığımı hatırlarlar. E, bu benim fırın tepsime tam geldi arkadaşlar. Boyutunu çok beğendim. E, diğer türlü o klasik olanlardan önce şu kenarlarını illa kesmem gerekiyordu. Ama bu çok iyi oldu. Şimdi hamurumdan böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıp biraz aralıklarla, çünkü hamur şişecek ve birbirine yapışmasını istemiyorum. Aralıklarla ceviz büyüklüğünde toplar alacağım. Şu şekilde.
Temiz bir eldivenle ya da ellerinizi yıkayarak siz de şöyle yapabilirsiniz. Bunları biraz düzleyin, şeklinin çok önemi yok. Zaten biliyorsunuz hiçbir profiterol hamuru böyle tatlının içinde yuvarlak yuvarlak olmuyor. Şöyle hatta aşama aşama ekleyerek daha bir iyi bir büyüklük elde edebilirsiniz. Bunların içine krema koyacağımız için tabii çok çok küçük olması da uygun olmayacaktır. Çünkü içine krema sıkınca birazcık şişecekler.
One, two, three, four.
Bu şekilde hamurumu tepsime dizdim. Bunu hemen fırına veriyorum. yüz seksen derecede otuz beş kırk dakika kadar pişecek. E, piştiğinde de zaten pişmiş halini size paylaşacağım. Siz de yaparsanız e, nasıl bir pişme derecesinde olduğunu göreceksiniz.
Arkadaşlar tatlımın hamuru pişti. Şöyle çikolatalı sosunu hazırladım. Şöyle kaselerimi hazırladım. Ben çikolatalı sos olarak hazır çikolatalı soslardan kullandım. Siz isterseniz gerçek çikolatayı eriterek de yapabilirsiniz. Şimdi bunların içine soğumuş kremayla dolduracağım. Bu arada hamuru e, fırından çıktıktan sonra oda sıcaklığına gelene kadar yine soğutuyorsunuz. Sıcak şekilde doldurmayın arkadaşlar. O şekilde olmaz.
Kremamı şu şekilde sıkma torbasına, ben Ikea'nın sıkma torbasını kullanıyorum. Daha önce piyasadaki birkaç ürünü denemiştim. Ama gerçekten bu en profesyonele yakın olanı. Diğerleri sizi çok zorluyor. Sürekli yani böyle deliniyor, bir şey oluyor, akıyor falan. Bu arada buradan da kremam <laughs> akıyor. Ee, şöyle tutayım. Bunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Gayet e, parasını hak eden bir ürün. Şimdi doldurmaya başlıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi epey bir kremam arttı ve hepsinin içini doldurdum. Şöyle kasede olanları e, kameranın önüne getiriyorum. Biraz kaselerin içine de daha tatlı ve güzel olması için de bu kalan kremadan sıkmak istiyorum şimdi. Tatlıyı bitirdim arkadaşlar. Görüntü itibariyle ben sonuçtan gayet memnunum. Umarım tadı da güzeldir. Biraz da üzerine şöyle toz antep fıstığı serpeceğim. Tatlıyı dolaba kaldırdım. Şimdi yemek hazırlığına geçiyorum. Bugün tek çeşit bir makarna yapacağım. Biz bu yemeği gerçekten çok seviyoruz ve çok doyurucu oluyor. Ispanaklı beşamel soslu bir fırın makarna. Yani denemenizi tavsiye ederim. O kadar lezzetli oluyor ki ıspanak sevmeyene bile ıspanağı yedirtir. Bence öyle bir makarna. Şimdi hemen makarnalarımı haşlamak için suyumu koyuyorum. Diğer yanda da ıspanaklarımı soğanla birlikte soteleyeceğim.
Makarnamız da pişti arkadaşlar. Biz şimdi sofraya geçeceğiz. Gerçekten efsane bir lezzet. Ispanak severler bu lezzeti mutlaka denesinler. Zaten makarnanın her hali güzel ama biz bunu özellikle çok seviyoruz. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.